Güzel.
Puan aldın mı?
Hakkari Üniversitesi
Eşit ağırlıkta. Kaç puanı? Sen iktisat alalım, iktisat. Niye ya?
Puan almış. Hmm, istersen şu broşürü alın. Ee, öğrenciyi de yönlendirin, yardımcı olalım.
Buradaki standımızın ana amacı e, Hakkari Üniversitesi'nin bölümlerini, Hakkari Üniversitesi'ndeki imkanları, olanakları halka tanıtmak. E, her gün e, sabah sekiz, üç gün boyunca sabah sekize gelip e, akşam sekize kadar buradayız. Özellikle yöre halkının e, üniversitemizin tanıtımı açısından, e, üniversitemizin imkanları, olanaklarını tanıtmak. Hangi bölümler var, hangi bölümlere gelebilirler, sıralamalarını değerlendirmek. Akabinde son zamanlarda artan kiralar, zamlar, öğrencilerimizin dışarı değil de kendi yerel üniversitelerinden faydalanmasını istiyoruz. E, bu şekilde öğrencilerimiz gelirse, Hakkari Üniversitesi tercih ederlerse hem Hakkari Üniversitemizin imkanlarından faydalanırlar hem de yerel kendi halkına, yerele faydaları olurlar.